Evet, bu videoda ölçü birimlerini göreceğiz arkadaşlar. Yiyecek ve içeceklerde kullanılan günlük hayatta bunlar bu ölçülerle kullanılıyor. Food and drink. A bar of chocolate. A bar of chocolate. Evet, çikolatayı bu şekilde söylüyoruz. Bir kalıp çikolata. A batch of cakes. A batch of cakes. Batch yığın, küme demek. İşte bir küme, bir yığın pasta. 3 tane, 4 tane. A bottle of milk. A bottle of milk. Bir şişe süt. A bowl of rice. A bowl of rice. Bir kase pirinç ya da pirinç pilavı. Her iki anlamda gelebiliyor. A bowl of soup. A bowl of soup. Bir kase çorba. A box of cereal. A box of cereal. Evet, bir kutu gevrek. Bir kutu. A can of soda. A can of soda. Bir teneke kutu soda. A carton of milk. A carton of milk. Yine bir paket süt. Karton kullanılıyor arkadaşlar süt paketi için. A loaf of bread. A loaf of bread. Bir somun ekmek. A glass of water. A glass of water. Bir bardak su. A jar of honey. A jar of honey. Bir kavanoz bal. A cup of tea. A cup of tea. Bir fincan çay. A piece of chocolate. A piece of chocolate. Çikolatayı böldüğümüzde bir parça diyoruz. Bir parça çikolata. A slice of bread. A slice of bread. Bir dilim ekmek. A pile of cookies. A pile of cookies. Kurabiyeyi de a pile of'la kullanabiliyoruz. Bu da yığın, küme demek arkadaşlar. Üçlü, dörtlü sayıya a pile of diyebiliyoruz. Bir küme kurabiye. A slice of pizza. A slice of pizza. Bir dilim pizza. A kilo of sugar. A kilo of sugar. Bir kilo şeker. A kilo of sugar. A jug of water. A jug of water. Bir sürahi su. A kilo of meat. A kilo of meat. Bir kilo et. A piece of cheese. A piece of cheese. Bir parça peynir. Bunların kullanım şekillerini, ölçülerini ezberleyelim. İşimize çok yarayacak.